Çok kıymetli takipçilerimiz, hepinize merhabalar. Erdoğan Barzani'yi kabul etti. Değerli izleyenler, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, Irak Kürt Bölgesel Yönetimi Başbakanı Mesrur Barzani'yi kabul etti. Cumhurbaşkanlığı Külliyesi'ndeki kabul basına gerçekleşti. Kabulde Dışişleri Bakanı Hakan Fidan da hazır bulundu. Değerli izleyenler, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, Irak Kürt Bölgesel Yönetimi Başbakanı Mesrur Barzani'yi kabul etti. Cumhurbaşkanlığı Külliyesi'ndeki kabul basına gerçekleşti. Kabulde Dışişleri Bakanı Hakan Fidan da hazır bulundu. Haberimizin sonuna geldik. Sizlerden kanalımıza abone olmanızı, videolarımızı beğenmenizi ve nokta dahi olsa yorum bırakmanızı rica ediyoruz. Bir sonraki haberde buluşmak üzere, hoşça kalın.